Sonuçta Allah'ın Rahman isminin bir tecellisi olarak insanda merhamet ortaya çıkıyor. Allah'ın Halik isminin tecellisi olarak da insanda yeni, farklı, ilginç, değişik şeyler üretmesi pekala mümkündür yani.
Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, yeni bir tasavvuf ve insan psikolojisi programında beraberiz. Her zaman olduğu gibi ben Deniz Süleyman Derin ve pek kıymetli hocamız Ali Rıza Bayzan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Üstadım.
Hocam yeni bir seriye başlıyoruz. Serimiz peygamberlerin hayatlarından psikolojik olarak nasıl çıkarımlar yaparız?
Evet.
Duygularımızı peygamberlerin duygularıyla kıyaslayarak korkumuzu, sevgimizi, sabrımızı nasıl güzelleştiririz? Derdimiz bu hocam. Hayırlı olsun mu?
Olsun hocam, hakikaten çok ilginç olacak.
Evet. Hocam eyvallah.
Her şeyi yeniden okumak gerekecek. Yani böyle bazen yeni yeni okumalar yaparak programa katılmak gerekecek. Benim için.
Hocam bu kitabı takip edelim isterseniz. Kur'an-ı Kerim Işığında Nebiler Silsilesi. Osman Nuri Topbaş Üstadımızın güzel bir kitabı.
Aa, çok güzel.
Şimdi hocam şöyle bir durum var. Yani insan zannediyorlar Kur'an-ı Kerim'de bizim duygusal efendim dünyamızla alakalı bilgi fazla yok. Hocam tam tersine benim şöyle bir iddiam var. Yani belki Kur'an-ı Kerim'in en çok eğildiği nokta duygusal dünyamız. Kibir, haset, öfke.
Evet.
Ya bunların cezası çok büyük hocam, bunu da söyleyeyim. Yani Allah-u Teala'nın böyle ağır ceza verdiği insanların çoğu işte kibirli kafirler, öfkesiyle hareket edip insana zarar veren zalimler. Ve o yüzden yani duygusal dünyamızı Kur'an-ı Kerim pusulasına bakarak bence ayarlayabiliriz. Ve bunun da en güzel örneği hocam peygamberler. Çünkü peygamberler yaşamış. Hani öfkelenme demek kolay. Sabırlı ol demek kolay ama Eyüp sabrı diyoruz değil mi hocam?
Evet.
Ya işte Nuh Aleyhisselam'ın sabrı var yani. Yakup Aleyhisselam'ın evlat acısına olan bir sabrı var.
Hazreti Musa'nın öfkesini, hiddetini dizginleme örneği var.
Hatta bazen dizginlemeye ufak tefek zelleleri var diyelim hocam.
Evet. Var.
Ben ismini taşıyorum Süleyman Aleyhisselam'ın. Zenginliğe karşı sabrı var. Ki hocam bugün belki yapılması en zor olan sabır da paraya ve mala karşı sabır.
Evet. Üstelik o aynı zamanda kraldı. Dolayısıyla güç ve iktidar, güç sarhoşu olmak diye bir şey de var yani. Onu da bir dizginleme.
Hocam bir de şurası var yani zenginlik hadi para olabilir. İnsan hocam tüketeceği şey bellidir. Yani sizin 100 milyar dolar olmanızla 5 milyar olması arasında hiç fark eden bir şey yok. Kalite artmıyor, hayat kalitesi. Gidip gökyüzünden bir gezegen satın almaya kalkmazsanız yeryüzünde alacağınız şeyler sınırlı yani. Ama hocam Süleyman Aleyhisselam kuşlara, karıncalara, cinlere hükmediyordu. Hocam ben sizi şimdi evinizdeki bir şeyin yerini cinlere değiştirsem sizin üzerinizde ne kadar çok güç sahibi olurum.
Evet.
Sizin rüyalarınıza girmeye kalksam falan değil mi hocam? Yani Süleyman Aleyhisselam böyle güçler de vardı.
Evet.
Hocam Adem Aleyhisselam'a başlayalım. Hikaye insanın yaratılış hikayesi. Yani biliyorsunuz psikolojide özellikle bu Freud ne diyor hocam insanla alakalı, yaratılışla alakalı?
Ve Darwin'den başlarsak.
Tabii onlar insanı Big Bang'le birlikte başlamış. Big Bang nedir? Big Bang bir enerji patlaması. Her şey madde ve enerji döngüsü içerisinde, ötesi yok. Dolayısıyla insan en fazla ne olabilir? Çıplak bir maymun olabilir. Bu perspektifte. Ama tabii bu Freud böyle diyor, Watson, Pavlov böyle diyor ama sonra psikoloji bilinci daha fazla hesaba katmak gerektiğini söylüyor. Çıplak maymun yetmiyor. Bilinç, yapısal strüktüralizm, yapısalcı yaklaşımdı. Freud'un sonra bilinç dışını dahil etmesi ama onun ötesinde varoluşçu ve insancı yaklaşım, insanın iç dünyasını da hesaba katması gerektiğini söylüyor. Ama insanın böyle tırnak içi insanüstü diyebileceğimiz tarafı da var. Transpersonel psikoloji de onu vurguluyor.
Şimdi
Psikolojinin evrimi böyle ilginç bir evrim yani.
hocam şunu demek istiyorum. Yani Freud insanı böyle biraz hayvanlarla kıyas ediyor. Agresif, saldırgan ve sexual, cinsel yönelişleri esas motivasyon kaynağı diyor.
Evet.
Hatta insanı biraz kötü görüyor hocam. Martin Seligman da biliyorsunuz pozitif psikolojinin kurucusu. Ya diyor bu Freud tuttu diyor. Hani bilimsel falan, deneysel, gözlemsel diyorlar ya psikolojiye.
Evet, evet.
Köküne kadar çürümüş asli günah fikrini diyor Hristiyanlıktaki. Tuttu bunu zorla sürükleye sürükleye psikolojinin içine sokuşturdu diyor hocam. Hani bu çok böyle bilimsel falan. Siz zaman zaman diyorsunuz yani Freud bütün insanları test mi yaptı laboratuvarda kötü olduğunu?
Evet.
Viyana sosyetesi diyorsunuz siz hocam siz orada.
Evet.
Baktı sosyetenin, hocam bizim sosyetemizde biraz sanki işte Bodrum geceleri, şey geceleri, hedonist tipler yani biraz.
Sınırlı bir örneklem. Sonuçta evet.
Onlara bakarak insan işte cinseldir. Bir de öfkelenirse öfkesini tatmin eder. Şimdi hocam Adem Aleyhisselam'a başlıyoruz. Hikaye hocam yaratılış hikayesi.
Hocam ona geçmeden şeyi söyleyeyim. Mesela Maslow'da tersine bir örneği var. Gidip bir Kızılderili kabilesiyle bir süre yaşıyor Maslow. Ve ondan sonra insanın doğasına Freud'dan tam tersi bir bakış açısı geliştiriyor. Belki iyimserlik, kötümserlik. Sonuçta Freud karamsar bir insan. Medeniyet konusunda da karamsar. Yahudilerin baskı altında olması, İkinci Dünya Savaşı, Nazi tehlikesi geliyor vesaire. Onun getirdiği bir karamsar karakter özellik var. Horlanma, dışlanma ama Maslow Amerika'da artık Yahudilerin el üstünde tutulduğu bir zamanda daha fazla psikoloji üretiyor. Dolayısıyla daha iyimser bir bakış açısı, belki de yaşadıkları koşulların bir yansıması yani.
İşte hocam yaşadıkları koşulları yegane gerçek gibi insanlara yutturmaları çok kötü hocam. Yoksa insanın İmam Gazali de söylüyor hocam. Hatırlarsanız bizim dörtlü bir tasnifimiz var.
Evet.
İnsan behimidir, hayvansaldır. Bunun için cinsellik de dahil hocam. İlk yani doğuştan itibaren yemeği içmeyi çok seviyoruz.
Evet.
Sonra hocam saldırganlık var. Subuhi diyor buna. Şeytaniyet ve rububiyet dört kötü sıfatı var. Bunu biz de kabul ediyoruz ama Bu hocam bir binanın bodrum katı gibi düşünelim. Birinci kat.
Evet.
Orası böyle yani hocam kanalizasyon suları damlayabilir, kirli paslıdır. Ya hocam bu bina buradan ibaret demek yanlıştır. Yani siz de ev yapacak olsanız veya yatacak olsanız o bodrumda yatmazsınız. Çıkarsınız o 20 katlı diyelim ki gökdelenin 30. katında, 20. katında güzel manzara eşliğinde çay kahve içer uyursunuz.
Güzel manzara, güzel hava. <laughs> Evet.
Ya gideyim şu bodrum katında şöyle fareler arasında bir çay kahve içeyim demezsiniz herhalde.
Evet.
Hocam Freud ve diğer onun avanesi psikologlar insanın sadece kötü yönlerini görüyorlar ve insan budur. İnsanın tek hakikati vardır. Saldırgandır, cinselliktir. Başka bir motivasyonu da yoktur. Ulvi gayesi, efendim ilahi bir hedefi. Bunlar ne diyor hocam buna? Bir şey psikoz diyor değil mi? Toplumsal bir psikozdur. Toplumsal bir yanılgıdır yani.
İllüzyon.
İllüzyon. Hocam şimdi tabi Kur'an-ı Kerim insanın yaratılmasını detaylı şekilde ele almış hocam. Allah bizi nasıl yarattı, niçin yarattı ve ne şekilde yarattı? Şu hocam ayet-i kerime o kadar güzel ki kesin olarak inananlar için yeryüzünde ve kendi nefislerinde Allah'ın azametini gösteren deliller vardır. Görüp düşünmez misiniz? Hocam Allah tabi kainatı harika yaratmış.
Evet.
Hatta kainatın en harikası da insanı yaratmış. Yani bu insan böyle efendim sudan, tek hücreden, yok maymundan, yok böyle balıktan falan oluşmamış hocam. Allah Teala bildiğimiz üzere bizi cennette böyle kendi elleriyle hamurumuzu yoğurarak en mükemmel şekilde yaratmış. Estağfirullah. Lekad halaknel insane fi ahseni takvim.
Takı.
Şimdi hocam bunu niye söylüyorum? Hocam siz insan kötü derseniz psikoloji ilim ona göre yapılanıyor. İnsanın iyi tarafı önde de dersek bu sefer hocam işte Martin Seligman'ın, Abraham Maslow'un, bizim Mustafa Merter hocamız sağ olsun transpersonal psikoloji diye Türkiye'de bunu çok derneğini falan da kurdu.
Evet.
Abraham Maslow humanist psikoloji diyoruz hocam. Pozitif psikoloji diyor Martin Seligman. Hocam bak iyi deyince güzel şeyler ortaya çıkıyor. Kötü deyince bu sefer insan hastadır. Ancak daha az hasta yapılabilir. İyi olmaz da asla. Değil mi hocam?
Evet. Hatta onunla ilgili verilen bir örnek vardır. Yani kötü bir şeyi karıştırırsan onun kokusu sana bulaşır yani. <laughs> Yani yokken sen onu ortaya çıkartmaya başlarsın. Dolayısıyla psikoloji insana ayna tutuyor. Ama aynanın içinde karartılar var yani. Böyle bir yansıma insanların da kendini kötü algılamasına sebep oluyor yani.
Hocam Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda acayip pozitif bir bakış açısı. Estağfirullah. Fetebârekallahu ahsenul halikin. Yaratanların en güzeli Allah ne yücedir. Yani Allah Teala hocam insanı güzel yaratmasıyla, alemi güzel yaratmasıyla bir de övünüyor.
Evet.
Yarattım ama diyor.
Yani hocam bu da yaratma kastı şöyle. Yani biz de bir şeyler yapıyoruz kendimizce ama bizim yaptığımız yaratma sayılmaz. Biz Allah'ın verdiği malzemeyle değişik formlara sokuyoruz. Toprağa karıp çamurdan bir testi yapıyoruz. Topraktan aldığımız veya tabiattan aldığımız boyaları karıp resim yapıyoruz. Resim yaptık, ağacın resmini yapıyoruz. Kuşun resmini yapıyoruz. Yani kafadan böyle bir şey de uydurmuyoruz.
Ama şu da var ki hocam, yani Muhammed İkbal bir şiirinde ona vurgu yapıyor. Biraz çarpıcı bir şekilde şiiri izleyicilerimiz kendileri bir araştırsın da sonuçta Allah'ın Rahman isminin bir tecellisi olarak insanda merhamet ortaya çıkıyor. Allah'ın Halik isminin tecellisi olarak da insanda yeni, farklı, ilginç, değişik şeyler üretmesi pekala mümkündür yani.
Hocam hayvanlarda bu yok değil mi mesela? Hani bir kedi, bir köpek ben bir şey yapayım hani yeni bir ev çeşidi uydurayım demiyor. Allah ona ne program verdiyse
Hocam çok sınırlı örnekleri var. Mesela tek tük.
çok tek tük ama.
Mesela ben bir tanesini örnek vermek zorundayım şimdi. Orkalar. Orka katil balina deniyor. Değil. Balina katili aslında. Yunus'un en büyükleri. Şu anda yaşayan en büyük yırtıcı hocam. Bunlar mesela avlanma teknikleri var. Dünyanın dört bir tarafında araştırılmış. Fakat bir şey var, bir kabile var, orka kabilesi. Onların avlanma teknikleri farklı. Sadece onlar o formda avlanıyorlar yani. Kıyıda çok tehlikeli bir bölgede kıyıya yaklaşarak, kıyıda fokları yakalayarak avlıyorlar mesela. Ya da balıkları avlıyorlar. Mesela bunun öğrenilmiş davranışı olduğu, bir onların keşfi olduğunu gösteriyor. Ama bunlar sınırlı örnekler.
Hocam şöyle yani bir karga da düzene kuruyorsunuz. Oraya gagasını sokuyor, burayı karıştırıyor. O yemi olmadık yerden çıkarmayı öğreniyor hocam. Onu demiyorum.
Evet.
O basit öğrenme var hocam da bir şey yapma yok. Yani bir resim yapayım. Bir yeni yuvamı mesela hep böyle
Niye hocam? Mesela filler resim yapıyor hocam. Şeyleriyle, hortumlarıyla.
tek tük hocam böyle bir tam bir şey sayılmaz.
<laughs> Bunu şunun için söylüyorum.
Buyurun hocam.
Yani insanın yapabileceği çok şey var aslında. Çok yeni şeyler var. Bu konuda motivasyonu olması lazım.
Hocam Mevlana'nın çok dehşet bir sözü var bununla alakalı. Ey insan diyor ya sen diyor öğrenmeye yatkın bir varlıksın. Bak diyor hayvanlar dahi bir köpek diyor insanla geze geze avcılık yapmayı öğrenir.
Evet, tam da vurgulamak istediğim şey buydu hocam.
Bir at <laughs> ama hocam o da insandan yansıyan şeyler. Papağan konuşmayı öğrenir. İnsana bakar. Ne bileyim başka bir maymun ceket giymeyi öğrenebilir belki insana baka baka. Ama hocam onlar çok çok sınırlı taklit boyutunda şeyler.
Evet. Doğru.
Orijinal bir şey yapamıyorlar. Allah hocam bunu Halik sıfatının tecellisi olarak bize nasip eylemiş.
Dolayısıyla insan taklitte kaldığı zaman aslında şey oluyor hocam.
Hayvanlara benzemiş oluyor.
<laughs> Aynen.
Özgün, yeni, sıra dışı, farklı şeyler ürettiği oranda insan Allah'ın Halik isminin bir mazharı olmuş oluyor aslında.
Eyvallah. Şimdi hocam yani bu şuradan geldik. Psikolojide hocam bu kötü insan yaklaşımı İslamiyet'te asla yok. Hani Havva anamızla Adem babamız bir günah işledi diyorlar.
Evet.
Bu da asli günahtır. Original sin İngilizcesi.
Asli günah ne demek hocam? Bütün kuşaklara geçiyor. Yani doğarken günahkar doğmuşsun yani.
Evet, evet.
Şeyle başlıyorsun, eksiyle başlıyorsun yani.
Eksi 30'dan tırmanmaya başlıyorsun. <laughs> Vaftiz suyunu yemediğin sürece sen günahkarsın ya.
Halbuki İslam'da ne oluyor? Fıtrat üzere, fıtrat ne? Yaratılış ayarları, orijinal ayarlar üzerinde doğuyor. Sonradan bozulma söz konusu.
Şimdi hocam bir de şurası var. Allah Teala bizi kendine halife yapmış. Bu çok ilginç hocam. Estağfirullah. Ve izgâle rabbuke lil melâikete inni câilun fil ardı halife. Şimdi hocam Allahu Teala öyle mükemmel bir varlık yapmış ki hocam biz şimdi, ben hocayım sınıfta. Bazen dersime gidemezsem arıyorum asistan kardeşimizi. Ya diyorum derse gider misin? Yani tabii yanlış anlaşılmasın. Oradaki bir bekçi güvenlik görevlisini arayıp da dersi bugün siz yapın desem olur mu hocam?
Ortalık karışır.
Ortalık karışır.
<laughs>
<laughs> Veya daha kötü bir örnek vereyim. Ya kediyi götürüp sınıfı masaya koysam, bugün dersi bu verecek desem. Ya adamı vururlar ya hocam.
Demek ki o zaman ki yeryüzünde halife, Allah'ın halifesi çok yüce bir sıfat.
Çok yüce bir vazife hocam. Yani insan kendisine en yakın. Kendi sıfatlarına en yakın. Benim asistanım bana en yakın. Niye? Hatta hocam ben matematik asistanı da derse sokamam. Ben tasavvuf hocasıyım. Bana en çok benzeyen asistanımı, hani ben de beraber derse girmiş çıkmış, yüksek lisans doktora yapmış asistanı belki sınıfa sokabilirim.
Özellikleri, standartları en yüksek olanı.
Yani çok yakışıklı veya çok güzel bir hanımefendi veya beyefendi veya ne bileyim bir insanı da bir artist de sınıfa sokamazsınız.
Peki insanın bu şeyi, bu özgünlüğü, bu üstünlüğü nereden kaynaklanıyor? İnsan sonuçta topraktan yaratılmadı mı hocam? Adem topraktan yaratılmadı mı?
Hocam oraya yavaş yavaş geleceğiz ama Allah'ın sıfatlarını en çok yansıtan varlık insan.
Peki nasıl oluyor?
Mesela hocam bir kedi Allah'ın hay sıfatını yansıtıyor. Kedi de yani hay.
Niye? Canlı.
Canlı.
Hay isminden almış, canlılık kazanmış yani.
Heh. Yani ama Allah'ın biraz önce dediğimiz halik sıfatını çok yansıtmıyor yani. Kedi orijinal bir şey, bir sanat eseri, bir ev, değişik bir şey yapmıyor yani. Binlerce yıl kediler var. Ağaç altında uyur veya ağacın üzerinde neyse fare yer o kadar. Ya şu fareleri şöyle biraz besleyeyim de besiye gelsinler de bir kebap yapayım, döner yapayım diyen kedi yok yani, hiç görmedik tarih boyunca.
Evet.
Hayvanlar bu şekilde. O yüzden hocam hatta biz negatif sıfatlarımız da var. Sadece yani iyi işlerde Allah'a benzemiyoruz. Kahar sıfatından efendim bir pay alıp insanların peşine düşen zalimler de insanların arasında çıkıyor hocam.
Ama o şeyi, o Kahhar ismine de insanın ihtiyacı var.
Ama
Niye düşmanlarını kahretmesi gerekiyor? Zalimlere karşı savaş vermesi gerekiyor. Sorun orada herhalde onu ölçü.
ölçü. Hocam sinep dediğiniz Allah her şeyi dengeli ölçüyle yarattı.
Denge ve ölçü. Celal ve cemal dengesi hakikaten insanın yaşamında da büyük önemi var yani.
Hocam şimdi bir psikolog düşünün ki insan fareyle hocam insanı kıyas ediyorlar. Ya maymunlar da deney yapıyor adam. Kargaları topluyor kafese tıkıp bunların empatisini hocam ölçüyor. Aa, kargalarda empati varmış, insanda da var. Aa, fareler şöyle şöyle yapıyor, insan da böyle böyle yapabilir. Ya arkadaş. Veya işte hocam Maslow'un meşhur köpek şartlanması falan filan. İnsan tabii, insanın bizim hayvani taraflarımız olduğu için bir parça biz de şartlandırılabiliriz. Ya hocam ne yapıyor mesela bu psikologlar? Sizi beyaz bir şeye dokunduruyorlar falan. Sonra size bir orana acı veriyorlar. Sonra siz beyaz bir tavşan falan görünce korkuyorsunuz. Çocuk şartlanır doğru.
Watson'ın deneyleri yani, evet.
Ama hocam kocaman bir adam da biraz zor şartlandırırsınız yani.
Evet,
Bayağı uğraşırsınız. O kadar da basit değil.
evet veya sadece o yolla öğrenme yok. Zaten psikolojinin başlangıç aşaması aslında daha böyle emekleme aşaması. Mesela her zaman ilerledikçe, yani 100 küsür yıllık tarihini göz önünde bulundurursak insanla ilgili psikolojinin bakış açısı hiç durmadan gelişmiş. Dördüncü dalga transpersonel psikoloji çok daha geniş bir boyuttan bakıyor. Çıplak bir maymundan insanın insanüstü özelliklerini de hesaba katan bir perspektife gelişmiş durumda psikoloji.
Yalnız hocam Estağfirullah, laqad halaknal insana fi ahseni takvim. Biz insanı en mükemmel şekilde yarattık ayetini müfessirler ruhi açıdan diyorlar. Yani bedenimiz hocam, şu bedenimiz tamam elimiz falan bayağı bir iş yapıyor ama bir aslan da bir vurduğu zaman pençesini koca ayıyı deviriyor yani.
Evet.
Veya ne bileyim bir at da bizim ayaklarımızdan kaç misli hızla koşabiliyor. Yani insanın bedeni güçleri var şüphesiz. Ama diyor esas bizim üstünlüğümüz ruhumuz ve aklımızdadır. Bugün de hocam modern psikolojinin en sıkıntısı ruhu kabul etmiyorlar. Tabii akıl kabul ediliyor. Akıl çünkü beynimiz var.
Evet.
Beyin görüldüğü için kimse beyin yoktur demiyor da. Ama velakin ruhu kabul etmiyorlar hocam ya.
Şimdi tabii bilim kendisine gözlem, deney ve ölçüm alanıyla sınırlı tutunca aslında burada haklı.
Evet.
Niye? Sadece bunu araştırabiliyorsun. Ama öbür tarafı ne yapmaman gerekir? İnkar etmemen gerekir.
Mesele hocam.
Yani buradaki sorun o inkar olayı. Dese ki benim araştırdığım alan burası için bu böyle. Ötesi orası benim alanımın dışında yani. Burası bir kısır döngü. Bu bakımdan hocam mesela tasavvufun psikolojiye nasıl bir katkısı olur? Tasavvuf insanın sadece tırnak içinde beşeri tarafıyla da ilgili ama Kalbinin psikolojisiyle de ilgileniyor. Mesela Kur'an'da hocam kalple ilgili ayetler bakıyorsun insanın hep hallerini anlatıyor. Mesela Kur'an'da mutmain olmuş kalpten itminana, doyuma ulaşmış kalp, iyi kalp, selim kalp, Allah'a yönelmiş kalp, Allah'ın andığı zaman titreyen kalpler, Allah'a bağlı kalpler, mütevazi kalpler, Allah'a duyarlı kalpler diye devam ediyor. Bu arada eğri kalpler var, gafil kalpler var, taştan katı olan kalpler var, kılıflı kalpler var, mühürlü kalpler var falan falan devam ediyor. Yani kalbin de bir psikolojisi var. Bunu da dahil etmek gerekiyor.
Zaten hocam bu kalpten kasıt da ruh demek. Şöyle aslanın kalbi var. Aslanın da bir kan pompalayan kalbi var ama katı kalpli aslan diyemeyiz. Her aslan bulduğu ceylanı yer. Ve bunu kötü niyetle yani ceylan zulüm olsun diye yapmaz ki.
Evet. Evet.
Hayvanın doğası o. Yani bir kediye de katı kalpli kedi fareyi öldürdü diyemeyiz. O hayvancağız da onu yemek üzere yaratılmış. Şunu demek istiyorum. Yani o kalpten kasıt manevi ruhtur. Onu İmam Gazali de çok açıklıyor kitabında. Yoksa diyor bizim kozalak şeklindeki diyor vücudumuzun sol tarafındaki, sol göğsümüz tarafındaki o et parçası değildir diyor hocam.
Evet.
O bütün hayvanlarda vardır. Bizi farklı kılan onun içindeki veya onunla bir şekilde irtibatı olan ruhumuzdur.
Temsili mekana, evet.
Ve ruh da hocam acayip farklı olabiliyor. Yani ikimizin kalbi hocam aynı üç aşağı beş yukarı. Büyüklüğü, ağırlığı falan dört odacık var içinde. Ama hocam kalpler manevi olarak o kadar farklı ki eksi sonsuzla artı sonsuz arasında, hatta hocam ikizler arasında biliyorsunuz hani hocam bu modern psikoloji bugün şeyi çok abartıyor bence.
Artı sonsuz arasında tam.
Çocukluk dönemindeki efendim işte anne babanın sizinle ilişkisini, anneniz babanız size sevgi verdim vermedim. Ya iyi de ikiz aynı ailede büyüyor ama alemler çok farklı. Aynı anne baba aynı yemeği, aynı suyu, aynı havayı koklamışlar ama şeyler hocam gidişatları hiç aynı değil. Yani şunu demek istiyorum. Tabii ki insanın geçmişi insanı etkiler. Ama hocam ruhumuz apayrı bir güce sahip.
Evet.
Hocam ben şöyle örnek veriyorum. İki öğrenci düşünün. Bir öğretmen tersliyor bunları. Aynı şekilde, aynı tıpatıp aynı kelimelerle tersliyor. İki ayrı sınıfta diyelim ki. Birisi hocam okulu bırakıyor. Öğretmene kızıyor. Diğeri de hocam öğretmene kızgından dolayı o dersi yalayıp yutuyor ve o sahada büyük bir bilgin oluyor.
Daha fazla.
Aynı insan.
Evet.
Yani aynı davranış ama dediğim gibi tepkiler ruhumuzun etkisiyle 180 derece zıtlaşabiliyor.
Nitekim mesela psikoloji artık öyle sadece çocukluk deneyimlerine bağlamıyor. Çünkü insan davranışları sadece nedenler değil, bir de amaçlar. İnsan amaçlar edinerek de davranışlarını değiştirebiliyor. O aslında felsefede de tartışılan determinizm ile teleolojik yaklaşım, amaçsal yaklaşım arasındaki bir fark yani. Peki hocam Hazreti Adem'e gelirsek,
Hocam evet hemen devam ediyorum hocam hızla kitabımızdan hocam yaparsak daha böyle rahat yaparız diye düşündüm. Hocam şimdi Allah-u Teala bir insan yaratıyor ve bu insanı kendisine halife yapmak istiyor.
Bu hocam çok ilginçtir. Kur'an-ı Kerim belki ilk tartışması insanın yaratılması konusunda. Estağfirullah ve izgâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Diyor ki meleklere, toplamış Allah-u Teala meleklerini. Ben diyor yeryüzünde kendimi halife yaratacağım. Diyor ki melekler, galu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikü'd dime. Sen diyorlar orada fesat çıkaracak, kan dökecek bir varlık mı yaratacaksın? Demek hocam melekler insanın yapısını ya levh-i mahfuzdan okuyorlar veya önceki yaratılmış mahluklardan bakarak kıyas ediyorlar.
İnsan benzeri varlıklar yeryüzünde yaşamış olabilir yani.
Yaşamış daha önce. Şimdi hocam öyle olunca çok ilginçtir. Freud efendi burada bir parça haklı. İnsandaki fesat ve kan dökme özelliği, yırtıcılık özelliği, vahşet özelliği hocam var. Biz bunu inkar etmiyoruz asla.
Sorun insanı sadece ondan ibaret görmek yani.
Evet, bugün de hocam işte insanın döktüğü kan, yani Yahudilerin Filistinli kardeşlerimize Gazze'deki yaptığı katliam çok acı verici hocam.
Evet.
Myanmar'da, işte Doğu Türkistan'da Çinlilerin yaptığı zulümler,
Ya da Amerika'nın Japonya'ya, Hiroşima ve Nagasaki'ye attığı atom bombası hocam.
Kuzey Kore'deki yaptığı katliamlar hocam.
Orada çoluk çocuk herkesin birden öleceği en uygun saati tercih ediyor Amerika. Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombası açarken.
Yani öyle vakti aslında herkes dışarıda olacak, tarlasında olacak. Belki çok insan ölmez diye herkesin uyuduğu vakitte atıyor ki daha çok insan ölsün değil mi hocam?
Bir kısmı da evet kurtulacak.
Ne kadar bak zalim bir şey. Çoluk ölsün, çocuk ölsün. Şimdi diyoruz ki hocam vay insan hakları, vay Amerika falan. Ya Amerika dedin işte ülke böyle bir ülke. Maalesef Gazze'de de o parçalanan yavrularımızın bombaları, silahları daha çok Amerika'dan geliyor.
Evet.
Bu çok acı verici bir şey. Ha şunu diyeceğiz hocam, nereden nereye geldik? İnsanda hocam bir yırtıcı vasfı olduğunu melekler söylüyorlar. Peki hocam şunu diyorlar. Ve nahnu nusebbihu bihamdik. Diyor ya Rabbi senin tesbih ediyoruz, takdis ediyoruz. Ya şu insan yaratmasan, başımıza bela almasak olmaz mı? Demek hocam insan eğitilmezse bela olacak.
Bir yapıya sahip.
Psikolojik açıdan da şizofren olacak, manyak olacak bir yapısı var mı hocam?
Evet yani insan dediğiniz çok güzel bir benzetmeydi. Eksi sonsuza da gidebiliyor insan, artı sonsuza da gidebiliyor. Kötünün en kötüsü de olabiliyor, iyinin en iyisi de olabiliyor yani.
Hocam sizin güzel verdiğiniz bir örnek vardı. Bir aslan hocam açsa bir tane ceylanı parçalar yer. Ondan sonra diğer ceylanlar etrafında otlar.
Evet.
Bilirler yani artık saldırmayacağını. Yani bir hayvanın hocam vereceği zarar bellidir. En kötüsü kurttur. Kurt bile herhalde girdiği bir sürüyü hepsini öldürür ama bu sürü bitti başka tarafa gideyim ikinci bir sürüyü o kadar da değil yani. Ama hocam insan öyle bir varlık ki. Yani dediğiniz gibi yaptığı verdiği zararın, işkencenin haddi hesabı yok hocam. Diri diri Gazze'deki kardeşlerimizi toprağa gömüyorlar.
Evet.
Örtüyorlar üstlerini. Yani çöl sıcağında susuz bırakıyorlar. Yani bebeklere,
Aç, susuzluktan insanlar, çocuklar ölmeye başladı maalesef.
küvezdeki bebekler hocam elektriklerini kesip Ölmesini seyrediyorlar. Yani hocam hiçbir hayvan hocam bunu yapmaz ya. Bir hayvan ne yapar? Yakalar yer. O kadar. İşkence yapayım da şu ceylanı ayağından ters asayım da ne bileyim suda boğayım da seyredeyim demez herhalde hocam yani.
Bir belgeselde izlemiştim hocam. Bir leopar bir maymunu avlıyor. Leoparlar ağaçta besleniyor genellikle. Ağaca çıkartıyor. Onunla beslenirken birden şeyi fark ediyor. Yavrusunu fark ediyor. Meğer kucağında tutuyormuş yani. Onu ayırıyor, onu yalıyor, desteklemeye çalışıyor vesaire yani.
Teselli ediyor.
Bir tür teselli ediyor yani.
Aynı neydim kusura kalma. Bu diyor hocam insan haliyle.
<laughs> Yani hocam orada Hazreti Adem'in yaratılışını okuyordunuz. Ben araya girdim.
Hocam şimdi bitirelim bugün. Yani insanın bu kan dökücü, fesat çıkarıcı özelliğini söylüyor melekler. Ki bu da hocam Kur'an'ın bir mucizesidir. Bugün aynı ile gerçek. Eğer insan hocam manevi terbiye almazsa gerçekten gaddarlaşabiliyor, vahşileşebiliyor. Sizin tabirlerinize vahşi kapitalist olup insanları sömürebiliyor.
Evet.
Madden veya manen kan döküyor hocam. İlla eline bıçak alıp adam kesmesi gerekmiyor.
Evet, kesinlikle.
Hocam siz bir şirket kuruyorsunuz. Yani 5 aldığınızı 500 satıyorsunuz. Veya insanları zehirleyecek, efendim insanları bağımlı kılacak içine maddeler katıyorsunuz. O yoğurdun, o çikolatanın, o çayın, kahvenin neyse, pizzanın. İnsanları hocam parça parça öldürüyorsunuz. Değişen bir şey yok esasında.
Evet, Dünya Sağlık Örgütü hocam çok uzun zaman Nestle firmasına karşı, haber olduğu için isim de verebilirim.
O da fesat.
Nestle firmasına karşı mücadele veriyor. Nestle çünkü bebek maması, anne sütü yerine bebek mamasını teşvik ediyor. Bu bebek mamalarının zaten ciddi sağlık olarak katkısı olmadığı gibi ciddi sorunlara da yol açtığını bildiği halde ve bu mücadelesini 30-40 yıl sonra ancak bir ölçüde kazanabiliyor Birleşmiş Milletler ve Dünya Sağlık Örgütü.
Yani hocam büyük devletler, kapitalist ülkeler ya ordularıyla zulmediyorlar veya büyük tröst şirketleriyle zulmediyorlar.
Evet. Düşün, anne sütüyle beslenen çocuklar, hatta orada BBC'nin haberiydi bu. Orada örnek veriyor. Afrika'da diyor çocukları mamalarla beslemek, oradaki hijyen koşulları çok kısıtlı. Sonuçta kirli mamayla beslemek zorunda kalıyorsun yani. Ama anne sütü her zaman temiz olarak verebilecek olduğun bir şey.
Her zaman temiz.
Hani hatırı sayılır pozitif bir katkısı olsa diyor mamayı kullan, ama o da yok yani. Ve Nestle bunu muhtemelen biliyor çünkü zaten bunu hani mucidi kendileri yani.
Zarar da veriyor. Kasten yapıyor belki de.
Yani nedir? Para hırsı. Sadece insanlara böyle samuray kılıcıyla kesip biçmek değil yani, ya da topla tüfekle öldürmek değil. Bu da bir insana yapılan büyük bir zulüm yani.
Hocam burada bitirelim inşallah. Biraz negatif konuştuk ama haftaya yavaş yavaş Adem Aleyhisselam yaratılmasına girelim.
Evet.
Nasıl yaratılmış, hangi özelliklerle yaratılmış inşallah yavaş yavaş meleklerle olan tartışmalara girelim de biraz moral kazanalım hocam.
Evet.
Şu olumsuz dünyada.
<laughs> Eyvallah hocam.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza, gönlünüze, dilinize sağlık. Kıymetli izleyicilerimiz ve kıymetli dinleyicilerimiz, bize verilen sürenin sonuna geldik. Bir sonraki hafta buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.